Ayaklı cam meyvelik 19 cm arkadaşlar, 100 liralık fiyatı var. Borosilikat cam cezve geliyor, 300 santigrat dereceye kadar ısıya dayanabilen bir ürün, 50 liralık fiyatı olacak. Pirana markasından dekupaj testere 2 yıl garantili, fiyatı 500 lira. Schafer'dan çay makinesi 1.8 litre su ısıtıcı haznesi mevcut. 1 litrede cam demlik kapasitesi var. 2 yıl garantili, 1100 liralık fiyatı olacak. Cam yağlık tik tak kapaklı bir ürün, 500 mililitre kapasiteli, farklı renkleri mevcut, adet fiyatı 25 lira. 4 parça multimix set geliyor arkadaşlar, 110 liralık fiyatı var. Pirana markasından oto cam sileceği çeşitleri geliyor. 55, 50 ve 45 santim arkadaşlar. Kolay montajlanabilir bir ürün. Fiyatı 40 lira. Araç için eksi 37 derece radyatör antifrizi 3 litrelik 100 liralık fiyatı var. Kiwi markasından koltuk ve halı yıkama makinesi 2 yıl garantili bir ürün, 3500 lira fiyatı. Pamuklu tek kişilik battaniye 200 lira olacak fiyatı. Pamuklu çift kişilik battaniye 240 liralık fiyatı var. Her iki ürünün de farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Pirana markasından avuç taşlama 2 yıl garantili bir ürün, 500 liralık fiyatı olacak bu ürünün. Tek kişilik yorgan 155'e 215 cm 269 lira. Çift kişilik yorgan 195'e 215 cm 300 liralık fiyatı var. Tek kişilik sıvı geçirmez yatak alezi kenar korumalı 100'e 200 cm ebatlarında 180 lira. Çift kişilik sıvı geçirmez yatak alezi 160'a 200 cm ebatlarında 240 lira fiyatı. Pirana markasından gaming klavye 2 yıl garantili bir ürün, 250 liralık fiyatı olacak. Gaming mouse geliyor Pirana markasından, 150 liralık fiyatı var. Pirana'dan 1+1 hoparlör geliyor arkadaşlar, fiyatı 180 lira. Pierre Cardin'den epilasyon seti 2 yıl garantili bir ürün, 440 liralık fiyatı var. Bianca karnıyarık tenceresi Hascevher markasından geliyor. 26 cm ve 4 mm kalınlığında bu ürün, 400 liralık fiyatı var. Paşabahçe çok amaçlı borcam kase geliyor. 120 liralık fiyatı olacak bu ürünün. Oyuncak Kartela'da balık ve ördek 90 liralık fiyatı var. Paşabahçe tereyağlık 50 liralık fiyatı olacak. Bambu tabaklı çift cidarlı borosilikat bardak 200 ml kapasiteli 100 liralık fiyatı var. 26 jant bisiklet 21 vitesli 2 yıl garantili 3000 liralık fiyatı olacak. Çanlı peluş kedi oyuncağı 50 cm uzunluğunda 45 lira.
Evcil hayvan tarama fırçası farklı renkleri mevcut, adet fiyatı 100 lira olacak. Kesme tahtası farklı renkleri mevcut bu ürünün 20 liralık adet fiyatı var. Kiwi'den makaralı 5 metre tasma, el feneri ve kaka torba haznesi seti fiyatı 200 lira arkadaşlar. Paşabahçe markasından Gastro Butik Reçellik altılı bir ürün arkadaşlar. 70 liralık fiyatı var. Oyuncak mini karakterler geliyor. Adet fiyatı 45 lira. Oyuncak tost makinesi 240 lira. Sunny'den süpürge geliyor. 2 yıl garantili bir ürün. Dijital baskılı kadife kaymaz taban saçaklı salon halısı 120'ye 180 cm yıkanabilir bir ürün. Farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Fiyatı 400 lira. Regal büro tipi buzdolabı, kapağın açılma yönü değiştirilebiliyor. Vestel servis güvencesiyle 2 yıl garantili 5300 lira fiyatı. SEK 4 programlı bulaşık makinesi 12 kişilik yıkama kapasitesi mevcut. Vestel servis güvencesiyle 2 yıl garantili 8500 lira. Kiwi markasından kahve köpürtücü, farklı renk seçenekleri mevcut. 2 yıl garantili pille çalışan bir ürün, fiyatı 140 lira. Arzum'dan el blender seti geliyor arkadaşlar. 1200 liralık fiyatı olacak bu ürünün. 4 yılda garantili. Dijital baskılı kadife kaymaz taban saçaklı salon halısı 4 metrekare farklı renkleri mevcut, yıkanabilir, 700 liralık fiyatı var. Emaye pişir sakla tencere 18 cm arkadaşlar bu ürün 220 lira fiyatı. Saçaklı kaymaz taban fitilli salon halısı 4 metrekarelik bir ürün. Farklı renk seçenekleri mevcut arkadaşlar ve yıkanabilir bir ürün, 800 liralık fiyatı var. Emaye saklama kabı seti geliyor 14, 16 ve 18 cm ebatlarında 3 tane ürün ve vakum kapaklı arkadaşlar. Üçlü set fiyatı 400 lira olacak. Erkek sporcu kısa şort medium large X large bedenlerde adet fiyatı 100 lira. Cam kase geliyor 17 cm arkadaşlar bu ürünün adet fiyatı 20 lira. Renkli oval kase geliyor arkadaşlar, fiyatı 30 lira. Bordürlü yüz havlusu 50'ye 85 cm ebatlarında farklı renk seçenekleri mevcut bu ürünün adet fiyatı 40 lira. Bayan sporcu bustiyer small medium large X large bedenlerde 90 lira. Bayan cepli sporcu tight small medium large X large bedenlerde 120 liralık fiyatı var. Kiwi markasından bahçe sulama başlığı seti geliyor. 78 liralık fiyatı var bu ürünün.
Kiwi'den 3 kollu döner fiskiye gelecek arkadaşlar, 180 liralık fiyatı var. Arzum'dan Multi Blender seti 1,5 litre doğrama haznesi ve 1500 watt gücünde bu ürün 4 yılda garantisi mevcut, 1500 liralık fiyatı var. Cem'den kapaklı balık ve gözleme tavası 30 cm arkadaşlar, bu ürünün çapı 250 liralık fiyatı var. Kiwi'den yağsız Airfry geliyor arkadaşlar, 2 yıl garantili bir ürün, 1400 liralık fiyatı olacak. Renkli cam kase geliyor, 35 liralık fiyatı olacak. İki bölmeli yemek taşıma kabı farklı renkleri mevcut bu ürünün. 304 kalite paslanmaz çelik iç haznesine sahip ve iki bölmeli bir ürün arkadaşlar, 300 liralık adet fiyatı var. Metaltex karma kek kalıbı arkadaşlar 26 cm, 30 cm baton ve 30 cm'de yine tart kalıbı olarak geliyor. 100 liralık adet fiyatı olacak. Şef bıçağı geliyor arkadaşlar, Kesser markasından 19 cm paslanmaz çelik, ergonomik yumuşak tutuş sağlayan sap yapısına sahip bu ürün, 80 liralık fiyatı var. Kiwi markasından yumuşak köpek göğüs tasması geliyor. Small, medium, large bedenlerde farklı renk ve desenleri mevcut, 140 lira. Luminarc'tan yemek tabağı ve kasesi geliyor arkadaşlar. Tabaklar ve kaselerde iki farklı renk seçeneği mevcut. Adet fiyatı 40 lira. Bayan kısa tight small, medium, large, x large bedenlerde fiyatı 80 lira olacak. Dijital baskılı kadife kaymaz saçaklı salon halısı 6 metrekare, farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Yıkanabilir bir ürün, fiyatı 1000 lira olacak. Ayaklı kulplu çay bardağı 13 liralık adet fiyatı olacak. Emaye sos tavası 16 santimetrelik bir ürün, 150 liralık fiyatı var. Cam pasta tabağı 17 santimetrelik bir ürün, fiyatı 15 lira olacak. Çift kişilik lastikli çarşaf 160'a 200 cm ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut, fiyatı 130 lira. Yaylı yatak geliyor arkadaşlar, 90'a 190 cm ebatları, 2000 liralık fiyatı olacak. Ayaklı tatlı kasesi farklı renkleri mevcut, adet fiyatı 35 lira. Tek kişilik lastikli penye çarşaf 100'e 200 cm ebatlarında %100 pamuk bir ürün, farklı renk seçenekleri mevcut, 100 liralık adet fiyatı var. Seramik kase ve kayık tabak çeşitleri geliyor arkadaşlar. Her birinin adet fiyatı 15 lira olacak. Sinbo çelik elektrikli cezve 2 yıl garantili bir ürün, 300 liralık fiyatı var. Homent'ten tost makinesi geliyor arkadaşlar. Döküm plakaları mevcut bu ürünün, 1600 liralık fiyatı olacak.
Sunny çelik su ısıtıcı 1500 watt gücünde 1.7 litre kapasiteli 2 yıl garantili 360 lira fiyatı. Motivasyon matarası ikili olarak geliyor arkadaşlar. Fiyatı 200 lira. Hascevher markasından derin tencere geliyor. 400 liralık fiyatı olacak. Hascevher'den Bianca tava geliyor 26 cm iç ve dış granit efekt kaplaması var. 280 lira. Porsiyonluk güveç seti altılı set olarak geliyor arkadaşlar. 70 liralık fiyatı olacak. Eliptik kondisyon bisikleti 2 yıl garantili 3300 liralık fiyatı var. Işıklı scooter geliyor. Farklı renk seçenekleri mevcut. Fiyatı 450 lira. Kadife jakarlı seccade 65'e 110 cm. Farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 70 lira. Egzersiz tekerleği adet fiyatı 100 lira olacak. Pamuklu desenli banyo klozet takımı iki parçalık bir ürün 50'ye 80 ve 50'ye 40 cm ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut, yıkanabilir ürünler 160 liralık fiyatı var. Taç markasından Bella döküm tava 26 cm ebatında 350 lira fiyatı. Bayan yandan bağlamalı namaz elbisesi standart bedende 180 lira fiyatı. Kiwi elektrikli çelik cezve 2 yıl garantili arkadaşlar, 6 fincan kapasiteli 380 lira. Pierre Cardin kıl temizleme makinesi 2 yıl garantili fiyatı 80 lira olacak. Taç markasından Bella döküm derin tencere 4 litre kapasiteli bu ürün ve 24 cm 580 lira olacak. Taç markasından Bella döküm basık tencere 3 litre kapasiteli 26 cm arkadaşlar, iki farklı da rengi mevcut 580 lira. Aprilla saç kesme makinesi farklı renkleri mevcut bu ürünün 2 yılda garantisi var, 250 liralık adet fiyatı var. Erkek yarım fermuarlı Polar Medium Large X Large bedenlerde 150 liralık fiyatı var. Bayan yarım fermuarlı Polar Small Medium Large X Large bedenlerde 150 lira fiyatı. Televizyon battaniyesi 110'a 170 cm ebatlarında ekru renginde 280 lira fiyatı. Cam sunum kasesi geliyor, 90 liralık fiyatı var bu ürünün. Aprilla'dan erkek bakım seti 7 aksesuarlı ve seyahat çantası da ürüne dahil arkadaşlar. 2 yıl garantili 440 liralık fiyatı var. Kiwi çay makinesi 304 kalite paslanmaz çelik bir ürün, 2 yıl garantili 900 lira fiyatı. Şeffaf raf örtüsü 50'ye 125 cm ebatlarında 30 liralık fiyatı var. Aprilla'dan tıraş makinesi 2 yıl garantili bir ürün, birçok farklı başlığı mevcut arkadaşlar. 240 liralık da fiyatı olacak.
Granit tencere 24 santimetrelik bir ürün. İki farklı rengi bulunuyor. Adet fiyatı 300 lira. Ramforge yastık kılıfı ikili bir ürün, 50'ye 70 cm ebatlarında, farklı renk ve desenleri mevcut. 60 liralık fiyatı var. Kiwi otomatik fonksiyonlu bahçe sulama tabancası 120 liralık fiyatı olacak. Oyuncak bebek ve pet seti 170 lira fiyatı. Asos oyuncu koltuğu 2700 liralık fiyatı var. 6 parça saklama kabı seti geliyor. 80 liralık set fiyatı olacak. Farklı renkleri mevcut. Aprilla şarjlı profesyonel saç sakal kesme makinesi 2 yıl garantili 550 liralık fiyatı var. Kilim geliyor arkadaşlar, 80'e 150 cm ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut bu ürünün fiyatı 160 lira olacak. Ayran sürahisi farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı 50 lira olacak. Lavdan limonata bardağı 19 liralık fiyatı var arkadaşlar. Çift kişilik baza başlık seti 150-200 cm ebatlarında 30 iş gününde ücretsiz teslimatı mevcut arkadaşlar. Kurulum dahil değil bu ürüne, 7200 lira fiyatı.